Evet arkadaşlar, burası Ahi Halı Yıkama. İsmim Abdurrahman Kocaeli Gebze Çayırova. on altı yıllık firmayım. Ee, yaklaşık e, yedi sekiz sene önce Makea Pano Hakan kardeşimle Avrupa'dan ilk geldiğinde tanıştık. Ee, bu makinenin panosu bundan ilk yapılan Makea panoydu. Sonra benim çayımı içmeye geldi. Dedi ki bir üst modelini verelim abi, bu eskimiş, üç dört sene kullandık. Onu aldık. Bu şimdi verdiğimiz bunun bir eski modeliydi. Onu verdik. Bunu aldık. Ee, Hakan kardeşimle ben yedi sekiz yıldır çalışıyorum. Makea Pano. Gerçekten e, memleketimin panosu. Memleketimin insanı. Ee, Allah razı olsun Hakan kardeşim. İyi ki Türkiye'ye gelmişsin. Avrupa'da olsaydım bu e, en az beş yüz euro, yedi yüz euroydu. Türkiye'de olduğu için biz çok daha uygun fiyatlara alıyoruz. E, işin gücün rast gelsin Hakan'ım. Makinelerimiz rahat, motorlar rahat çalışıyor. E, kalkış hızı ve duruş e, zamanı bize çok kazandırıyor. Yani yüz halı değil de yüz on yüz yirmi halıya çıkar diyor bizi. Ya değilse bizim bu makinenin durması iki iki buçuk dakika sürüyor. Makea panonun sayesinde on dört on beş saniyede duruyor. Bu da on beş on altı saniyede duruyor.